Düzköy'ümüzde seracılık faaliyetlerinden bir diğeri ise salatalık ekimi. Seralarda salatalık ekimi yine çok yaygın. Genel olarak domates serasında domatesin sezonu bittikten sonra seralar salatalıkla dolduruluyor. Şu an burada gördüğümüz sera artık dönemin sonuna gelen sera. Şu an Kasım ayının başlarındayız. Artık yapraklarda sararmalar, beyazlaşmalar görülmekte. Üzerindeki ürün miktarı da verim olarak biraz azalmış durumda. Ama e, salatalık verim olarak da çok yüksek oranda verim veren ürünlerden. Yaz dönemi Ağustos ayı itibariyle toplanıyor. Salatalıklar toplanmaya başlıyor. E, Eylül, Ekim aylarında toplandı. E, şu an itibariyle Kasım ayının başındayız ve hala toplanıyor. E, bu dönemde çoğu serada salatalık kalmadı ama şu an biz salatalığı hala toplamaktayız. İki günde bir salatalıklar toplanıyor normalde. E, bazı durumlarda iki gün toplandığında kartlaşmış oluyorlar. Dolayısıyla e, her gün toplandığı dönemler oldu yaz döneminde. E, o şekilde de her gün toplanıyor. E, şu an itibariyle üç günde bir, yani bir gün toplayıp iki gün ara verme şeklinde devam ediyoruz salatalıklarda. Şöyle diğer kısımlara doğru gidelim. Evet, burada artık ömrünü tamamlamış salatalık köklerini görmekteyiz. Salatalık seralarımız da bu şekilde. Hemen şu ileride diğer salatalık seramıza bir göz atalım. Evet, artık burası da mevsimin son ürünleri. Ama üzerinde dikkat ederseniz hala yeşil ve küçük e, salatalıklarımız var. Evet, toplanmayı bekleyen, yarına olgunlaşıp büyüyecek, belki yarından sonraya olgunlaşıp büyüyecek e, salatalıklarımız var. Biraz daha yakından inceleyelim salatalıklarımızı. Şurada bir ürün görüyoruz. Şöyle yaklaşalım. Bunun toplamasındaki sıkıntı yaprakların arasında saklanıyor olması. E, kendisi yeşil, yapraklar yeşil. E, bulmak için birazcık yaprakları karıştırmak gerekiyor. Salatalığımız seralarda dipten başlıyor büyümeye. E, bunu tabii ipe bağlıyoruz. E, sonra tele kadar çıktıktan sonra yukarıdan tekrar aşağıya dönüyor. Şu an şurada dönüş yerini görmektesiniz. Ve aşağıya kadar tekrar dönüp yere kadar uzanıyor. Ve büyüdükçe önce alttakileri toplamaya başlıyoruz. Sonra gittikçe yukarılara doğru ve en son tekrar aşağıya doğru e, toprağa geldiği dönemde ise artık sera, e, seradaki bu salatalıkların sonuna gelmiş oluyoruz.
Düşünenler için seracılıkta salatalık gerçekten verimli bir ürün. Türlerin, e, markaların isimlerini vermeyeceğim. Şu an itibariyle reklama kapalıyız. E, ilerleyen durumlarda, ilerleyen dönemlerde tekrar görüşmek üzere diyelim. Kanalımızı takip etmeyi unutmayınız, abone olmayı unutmayınız. Herkese iyi günler.